Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen yüzü Hande Erçel'den yepyeni kareler ve tabii ki bu paylaşımlarda en çok dikkat çeken görüntüyü sizlere sunuyoruz. Hande Erçel biraz önce kendi sosyal medya hesabından tatil görüntülerini paylaştı. Bu görüntülerde en çok dikkat çeken ise gözlüğünde Kerem Bürsin'in yansımasıydı. Anlaşılan güzel çiftimiz tatili birlikte geçiriyor ve Kerem Bursin, Hande Erçel'in birbirinden güzel fotoğraflarını çekti. İşte o karelerden birkaç tanesini sizlerle paylaşıyoruz. Umarız ki videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.